Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bir Haziran'da Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde çok önemli bir boks şöleni düzenleniyor. Bilindiği gibi Artur Beterbiev ve Dimitri Bivol hafif ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması gecenin ana maçı ve bu büyük maçın alt kartında da çok önemli isimler ringe çıkacak. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Filip Hrgovic ve Daniel Dubois da o gece ringe çıkan isimler arasında. Dolayısıyla çok önemli bir e, karşılaşma olacak. Çünkü bu karşılaşmayı kazanan I B F'in direkt zorunlu rakibi oluyor. Bu da ne anlama geliyor? Şu an kemerler Alexander Usyk'te, e, şampiyonun bir sonraki zorunlu rakibi olacak. E, her ikisi için de çok önemli bir sınav olacak değerli arkadaşlar. Tabii bu karşılaşmayla ilgili yine basın toplantısı yapıldı. Ben de vakit buldukça bu önemli e, isimlerin açıklamalarını sizlere e, aktarmaya devam ediyorum. Öncelikle basın toplantısında neler konuşuldu? E, basın toplantısı sonrasında taraflar ne tür açıklamalar yaptı? E, bunları size aktaracağım. Öncelikle e, Daniel Dubois konuştu e, ve Daniel Dubois çok ilginç bir şekilde e, Filip Hrgovic ile aralarında geçen sparring seansından bahsetti. Yani normalde o sparring seansında yenilen kendisiydi. Çünkü ikili üç kez e, sparring yaptı. E, bunu gündeme getirmesi, bunu yenildiği halde Daniel Dubois'un e, gündeme getirmesi e, çok ilginç oldu. Ama dedi ben artık çok değiştim dedi. E, Daniel Dubois yapmış olduğu açıklamada kısa bir açıklamalar yaptılar. E, tabii Filip Hrgovic de e, yine e, yapmış olduğu açıklamada e, umarım dedi kendisini geliştirmiştir. E, çünkü kendisini geliştirmediyse e, bu dedi en fazla e, birkaç round, yani böyle üç dört round anlamında e, bir ifade kullandı e, Filip Hrgovic değerli arkadaşlar. Tabii e, basın toplantısından sonra e, Daniel Dubois'un açıklamaları var. Daniel Dubois'a bu soruldu. Denildi ki yani e, sparring olayını neden gündeme getirdiniz? Ya bilmiyorum, ben dedi bunu gündeme getirmek istedim dedi. E, çok da önemli bir detay değil. Çünkü ben o zamanlar çok gençtim dedi. Çünkü aralarında e, yaş farkı var arkadaşlar. E, Daniel Dubois yirmi altı yaşında olacak. Filip Hrgovic de otuz bir yaşında. Ben sadece dedi bunu gündeme getirdim. Yani bu belki de bu bir çeşit Daniel Dubois'u belki de motive eden şeylerdi, bilmiyoruz. Bu çok da önemli değil. Çünkü daha önce dedi Nathan Gorman da bunu gündeme getirmişti. Çünkü o dedi gündeme getirdi. Yani Nathan Gorman ona sparring seanslarında üstünlük sağlamıştı. Ama dedi sonucu gördünüz. Filip Hrgovic için de dedi aynı son geliyor dedi değerli arkadaşlar.
Tabii çok enteresan bir şekilde e, Filip Hrgovic Boxing Social'a konuştu. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi. E, burada yapmış olduğu açıklamada e, şunu söyledi Hrgovic. Yani o sparring seansını neden gündeme getirdi dedi. Ben de bilmiyorum. E, hani normalde dedi bunlar açıklanmaz. Şimdi bu yönünü çok seviyorum ben Filip Hrgovic'in. Çok ketum. Hani ketum değil mi? Doğru kelime. E, böyle çok fazla bu tür şeyleri konuşan birisi değil Filip Hrgovic. Aslında dedi benim bunu gündeme getirmem gerekir. E, fakat dedi kendisi gündeme getirdi. Aptal dedi bu çocuk dedi. E, ve e, devamında da e, eğer dedi ben e, Dubois karşısında dedi kaybedersem bu demek oluyor ki ben dedi iyi değilim. İyi olmadığım için de dedi ben emekli olacağım dedi. Yani Dubois'u geçemiyorsanız iyi değilsiniz, devam edemezsiniz. Emekli olacağım dedi. Bu açıklama ilginç bir açıklama oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar çok önemli karşılaşma öncesinde. Ee, ve Daniel Dubois da ona mesajını gönderdi. Ben zaten onu emekli edeceğim dedi değerli arkadaşlar. Tabii şimdi bu basın toplantısının öncesinde de bir şeyler konuşuldu. Şimdi aklıma onlar geldi. Ee, Daniel Dubois buna dedi ki ben dedi babayım dedi. Ee, sen dedi gününü göreceksin diye bu şekilde e, trash talklar e, devam etti. Tabii bir süre sonra da e, asıl baba benim diye e, açıklamalarda bulunmuştu Filip Hrgovic değerli arkadaşlar. Tabii e, çok fazla açıklama yapmadılar. E, çok fazla bir açıklama çünkü e, bunlar alt kart maçlar. Ancak ben hemen şunu belirteyim değerli arkadaşlar. Bana göre tabii gecenin maçı bir başka, o müthiş bir karşılaşma. Bana göre gecenin en iyi karşılaşması e, Filip Hrgovic ile Daniel Dubois arasındaki karşılaşma olacak. Çünkü arada bir de şey var, husumet var geçmişten gelen. Ee, çok sert bir karşılaşma olacak. Ben bu karşılaşmanın beş roundu falan geçeceğini de çok düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi genel anlama baktığınız zaman e, Daniel Dubois sparring seansındaki başarısızlığını gündeme getirdi. Bu tür şeyler onu motive ediyor. Biz bunu anladık. Bunu Daniel, e, Nathan Gorman maçı öncesinde de anladık. E, dolayısıyla bu bir çeşit bir çeşit kendini bu karşılaşmaya hazırlıyor. Hatırlamak istedim dedi e, Daniel Dubois. E, ama artık e, çok değiştiğini söylüyor. Ben Daniel Dubois'un de- değiştiğine inanıyorum. Don Charles'la şu anda e, idmanlarını yapıyor. E, bu da Daniel Dubois'un öyle tahmin ediyorum son üç dört yıldır e, belki de üçüncü antrenörü oldu. E, ama şu anda Don Charles'la o senkronizasyon, dövüşçüyle koç arasındaki o senkronizasyonu çok iyi bir şekilde yapıyorlar. Kimyaları uyuştu. Ee, ve şu anda Daniel Dubois çok daha üst seviyede. Ha, sparring'de ne oldu? Dinlerim bir kenarda kalır. Ee, yani çok önemli değil. Ee, Güney Amerikalı bir boksör vardı. O da mesela Lennox Lewis'i e, sparring'de yenmişti. Lennox Lewis onu e, çok kötü bir şekilde yendi karşılaşmada. Ama bunları tabii ki bunları dinleriz, bir tarafta kalır. Şimdi Filip Hrgović'in e, açıklamalarına baktığınızda Daniel Dubois'u çok fazla küçümsüyor. Hani e, bunu geçemezsem zaten e, emekli olurum diyor. Böyle gereksiz bir yük yükledi e, Filip Hrgovic omuzlarına arkadaşlar. Bunlar e, bu tür şeyler hoş şeyler değil. Niye e, emekli olacaksın? E, yani Daniel Dubois'a baktığınız zaman bugün Alexander Usyk'le karşılaştı. E, Joe Joyce'la karşılaştı. Bunlar önemli isimler e, değerli arkadaşlar. Tabii çok altlara inmiyorum. Çok altlarda kapı boksörleri var. Bu boksörler karşısında da e, Daniel Dubois iyi performanslar sergiledi. Ancak şu anda Daniel Dubois başka bir seviyede. Biliyorsunuz e, Big Baby Jerry Miller'la karşılaştı en son. E, ben Daniel Dubois'un bu karşılaşmada e, çok daha üstün olacağına inanıyorum. E, ortak bir rakipleri yok. Baktığınız zaman e, Filip Hrgovic'in son dönemlerde Zhilei Zhang'la e, karşılaştı. E, ve e, Zhang'la yapmış olduğu karşılaşma hala daha çok tartışmalı bir e, karşılaşma olarak halen daha bununla ilgili yorumlar yapılıyor. E, dolayısıyla Zhang e, şu anda neredeyse otuz dokuz kırk yaşında. E, Daniel Dubois henüz daha yirmi altı yaşında. Bunlar çok önemli. Şimdi Filip Hrgovic diyor ki yapmış olduğu açıklamada, e, yani diyor bir kere diyor düz gard, kontra. Bakın sıkıntı yaşıyor çünkü ters kartlarla. Zhilei Zhang ters kartlıydı. Zaten dedi düz kartlı. Ee, bir de dedi yumrukları dedi çok yavaş dedi. Ben yumruklarını görüyorum dedi. Palavra. Yumrukları yavaş falan değil. Biz de görüyoruz. Yani yumrukları Zhilei Zhang'dan elbette çok daha hızlı. Ee, çünkü adam yirmi altı yaşında arkadaşlar. Ee, ve son dönemlerde de kendisini oldukça geliştirdi. Ee, ve e, Filip Hrgovic'in e, Mark de Mori karşılaşması var. Dempsey McKean karşılaşması var. Daha önce de Zhilei Zhang karşılaşmaları var. Özellikle de bu son üç karşılaşmasında kulak, pardon kafa arkasına vurmaları çok fazla eleştirildi dünya genelindeki hayranlar tarafından. Hatta Zhilei Zhang Mark de Mori'ye, Mark de Mori ile yapmış olduğu karşılaşma öncesinde ona bir mesaj gönderdi. Dedi çok dikkat et, sürekli kafa arkasına vuruyor dedi. Evet, Filip Hrgovic bunu yapıyor arkadaşlar. Özellikle de son üç maçında bunu çok gördük. Dolayısıyla şöyle bir e, kariyerlere baktığınızda Daniel Dubois'un karşılaştığı isimler e, Filip Hrgovic'in karşılaştığı isimlerden çok daha önemli isimler arkadaşlar. Detaya inmeye gerek yok. İki isim zaten, iki üç isim zaten. E, Jerry Miller'ı da e, saf dışı bırakmamak gerekir. E, çünkü adam neredeyse yüz elli kilo Kilodaydı. Dolayısıyla kickbox geçmişinden gelen birisi. Çok sert aralarında tartışma olmuştu. Trash talk olmuştu. Daniel Dubois onu da durdurmayı başardı. Şimdi Daniel Dubois'da şöyle bir problem vardı. Bu problem Alexander Usyk karşılaşmasında da oldu. Daniel Dubois vazgeçiyor değerli arkadaşlar. Böyle bir vazgeçme durumu vardı. Ancak Daniel Dubois bu duygularını Big Baby Jerry Miller karşısında tüketti. Ben buna inanıyorum. Ben o karşılaşma öncesinde de söylemiştim. Umarım vazgeçmez. Çünkü yaş arkadaşlar, yaş çok önemli bir şeydir. Ee, hani yirmili, otuzlu, yirmili yaşlarda, işte otuzların başlarında insan hiç yaşlanmayacağını düşünüyor ama bunlar çok önemli şeyler. Ee, dolayısıyla ben e, Daniel Dubois'un o çekingenliğini, o ürkekliğini veya o vazgeçme e, duygularını Big Baby Jerry Miller karşısında tükettiğine inanıyorum. E, dolayısıyla aralarında çok fazla bir boy farkı yok. iki santim e, bir fark var aralarında. E, ben Daniel Dubois'un e, Filip Hrgovic'i durduracağına inanıyorum arkadaşlar. Ve bu karşılaşmanın e, ben beş roundu geçmeyeceğini düşünüyorum. E, çünkü dediğim gibi aralarında bir husumet var. E, gecenin en heyecanlı karşılaşmalarından birisi olacak. E, ve bu karşılaşmayı kazanan da tabii ki şampiyonun zorunlu rakibi durumuna yükselecek arkadaşlar. E, sparring'de ne olduğu çok önemli değil. Dinleriz, bir kenarda kalır. Önemli olan hani kaybedersiniz. Ya bunlar çok ayıp şeyler değil. Kaybedersiniz, düşersiniz ama e, Daniel Dubois çok iyi bir şekilde öğreniyor. Hem mental olarak e, hem de teknik olarak kendisini çok üst seviyelere ben taşıdığına inanıyorum. E, tabii ki iyi olan kazansın e, arkadaşlar. E, ama ben e, Filip Hrgovic'in son dönemde karşılaştığı rakiplerine bakıyorum. E, ve Zelizan karşısındaki o knockdown'u daha birinci roundda, gerçi kulak arkasınaydı ama e, o zaman almayacaksınız arkadaşlar. E, ve bunları Zelizan yapabiliyorsa bunları Daniel Dubois çok daha hızlı, çok daha pratik bir şekilde, çok daha fazlasıyla yapacaktır. Sonuçta ağır siklet bir boksör e, ve çok iyi bitiren, hani finisher dedikleri arkadaşlar Daniel Dubois e, bu şekilde bir boksör. Baktığınız zaman yüzde seksen iki knockout oranına sahip. E, Filip Hrgovic'in de knockout oranı yüzde seksen iki. E, birbirlerine eşit ama rakiplere baktığınızda e, Daniel Dubois'un rakipleri bana göre Filip Hrgovic'in karşılaştığı rakiplerden çok daha önemli rakipler olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizin karşılaştığınız her bir rakip size bir şeyler katar.
Dolayısıyla Alexander Usyk gibi birisiyle karşılaştı. Bunlar tabii ki Daniel Dubois'a çok ekstralar katacaktır. E bunun yanında bir de yüz elli kiloluk işte Big Baby Jerry Miller, Joe Joyce gibi isimlerle karşılaştı Daniel Dubois. Genç olmasına rağmen bana göre önemli isimlerle karşılaştı. Kendisini de geliştiriyor. Gözünüzü dahi kırpmayın arkadaşlar. Çünkü bu karşılaşma çok uzun süreli bir karşılaşma olmayacak. Ben beş round veriyorum. Ve karşılaşmanın kazananı olaraktan da ben Daniel Dubois'u görüyorum. Şayet, şayet vazgeçmezse, ama vazgeçme duygularını Jerry Miller'la kaybettiğine inanıyorum. O karşılaşmadaki mücadelesi beni gerçekten çok memnun etti. Çünkü genç bir boksörden beklediğimiz performans da buydu değerli arkadaşlar. Tabii detaylar oldukça bu detayları aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.